Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Farming Simulator oynuyoruz ama FS20 modlu serimize başlıyoruz arkadaşlar. Araçtan inme olsaydı gameplay videosu çekerdim, roleplay. Ama araçtan inme olmadığı için böyle oynayacağız. Normal seri yapacağım. Sezon sezon devam ederiz. Öncelikle ben bir şuradan araçların sesini bir kısayım. Şimdi arkadaşlar başlangıç araçlarımız. Bir tane şöyle 70-66'mız var. Ondan sonra Massey 285S çatılı. Bir tane de döver biçerimiz. Başka hiçbir şeyimiz yok. Öncelikle arkadaşlar şunu ben bir şuraya katayım. <clears throat> Tamam. Şimdi arkadaşlar hızlı bir tarlaya tohum atalım. Tarla sürülmüş ve tohum atmaya hazır bir şekilde geliyor ama tohumu biz atıyoruz. Kanola ekeceğim. Daha pahalı gidiyor. Şöyle hızlı hızlı devam edelim. Modda olmayan yok. Öyle diyeyim. Mod çok iyi. Linkini koyarım. Şimdi <clears throat> şuradan başlayalım. Az sollu gideceğim. Aralarda boşluk kalmasın. Hep boşluk kaldı ya. Ben burayı unutmuşum ya. Burada su yeri var arkadaşlar. Bazı yerlerde hep böyle su yerleri var. Haritayı ben nasıl desem gösteririm birazdan ya. Acelesi yok. Harita çok büyük.
Mod benim değil arkadaşlar. YouTube'dan buldum. İsterseniz direkt kanalın ismini vereyim. Direkt oradan nasıl desem, link, ister bu modun linkini alın, isterseniz de başka modları toplu mod olarak oradan seçersiniz. Ama en son çıkardığı bu ve bana kalırsa da en iyisi bu arkadaşlar. İçinde yok yok. Bir de TL bazından. O yüzden başlangıç paramızı şey yaptım. Size sorduydum. Siz de zor olanı seçmişsiniz. İki kişi oy atmış. <coughs> Öksürükler için özür dilerim. Hastayım biraz. Şu ara boş mu kalmış? Evet. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle seslerini kapatayım araçları. Sesimi bastırmasın. Ya da bir 20 olsun. Ha, şöyle kullanak. Şuradan döndük. Arkadaşlar modun zor yanı her şeyin TL bazından olması. Her şey çok pahalı. Mesela <coughs> 70 beygirlik bir motor 1 milyon filan. Mesela 7056 S. S mi? S yok mu ne? New Holland 7056. Çok pardon. Bu bölümlük fazla uzun tutmayacağım. Tarlayı ekeriz, bitiririm. Şuradan geri geldim. Tamam. Şuradan bir yan tarafları yapayım.
Arkadaşlar, roleplay için FS23 modlarına baktım. Geneli, hatta genel demeyeyim de şu ana kadar bulduğum tüm modlar, traktörler beleşti. Ya 0 ya 700 filan. O yüzden indirmedim. Sarmazdı öyle. Her şeyi anında alabiliyor. Öyle sarmazdı. Ben de o yüzden indirmedim. Eğer bulabilirsem fiyatları olan böyle 10.000, 20.000 civarı filan olsun fiyatlar. Bulursam indireceğim. Şu an elimde bir tane var. Onda da beleş modlar, beleşler var ama geneli beleş hatta. Onda roleplay videosu çekeyim mi? Siz karar verin. <coughs> Siz kararınızı verirsiniz yorumlarda. Ona göre videoyu çekerim. Şimdi arkadaşlar, tarla tamam. Tarlayı ektik. Bir tane yeni tarla alıp onu mu hasat etsek? Şunu bir koyayım. Şöyle koyduk. Şöyle haritayı da göstermiş olurum ha. Şöyle. Arkadaşlar, tekrardan özür diliyorum. Sesim doğru düzgün gelmiyorsa. Şimdi arkadaşlar, hangi tarlayı alsak diye bakıyorum da. 67 zaten bizim yeni ektik. Şöyle bakıyorum da kanalı. Şu tarlayı alabiliriz. 51 milyara. Hayırlı olsun. 94. tarla. Şuradan hemen tepemiz. <coughs> Şöyle bir gidelim. Modu yapan kişi arkadaşlar bazı traktörleri filmini biraz abartmış açıkçası. Hiç gözükmüyor önden. Ondan dolayı sıkıntıdayız. Ben çıkartmaya çalıştım. Ha, bir türlü çıkartamadım. APK editörü bir türlü ayarlayamadığım için kaldı.
APK editör nasıl kullanılır bilen varsa yorumlara yazsın lütfen. Yazarsa sevinirim. Şimdi arkadaşlar şuraları ben bir biçip geleyim. Siz de 2x hızla izleyin. Hadi. Arkadaşlar tarlanın yan taraflarını bitirdim. <clears throat> Yan tarafları bitti. Şunu tam doldurayım, içini boşaltayım. Başka bir tane biçer alalım. İlk bölümden bir tane biçer güzel gider. Yoksa çok uğraştıracak. Aslında şu an elimizdeki bu biçer başlangıç hilesi diyebiliriz. Nedeni satarken 1 milyona satabiliyoruz. Çok iyi benim açımdan. Satarım. <clears throat> Başka bir tane biçer alırız. Şöyle bakalım ne zaman olacak. Her şeye geçtim. İkinci bölüm ya da üçüncü bölüm traktör almayı düşünüyorum. Şu anlık Massey taşıyabilir inşallah. 20 ton. Çünkü 2 romork takılı arkasına. 2 romork da 10 tonluk. <clears throat> En son 20 tonla buğday mı ne çekiyordum arkadaşlar. Hangi traktör şu an hatırlamıyorum. Motor fazla bağırdığı için oyundan attıydı beni. Bildiğiniz kastı, oyundan attı.
Ondan dolayı pek onunla yapasım gelmiyor. Doldu mu bu? Dolmuş. <coughs> Bir masayı getirelim. İç bakışa geçince sesi gidiyor ya. Modu yapan kişi tam ayarlayamamış. Şöyle. Bir dakika. Bu kadar mıydı? Her neyse arkadaşlar. Ben bir biçeri satayım. TC90. Bakın 1,5 milyona sattım. Yeni biçer alalım bir tane. Bu modun tanıtımı da gelecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şu John Deere sinirimi çok bozdu ya. Hiç sevmiyorum. Şunu mu alsak? Alalım bunu arkadaşlar. Çünkü John Deere'ın şu biçeri beleş. Aa, bunun da sesi yok. Ben ne aldım ki ya? Önce satın aldığın ögeleri silmem lazım diyor. Arkadaşlar bir John Deere'ı deneyeyim. Aldı biçer. Bunu satıyoruz arkadaşlar. Zarardayız. Biçerini almadı ya. Alsaydı biçeri çok daha güzel olacaktı ya. Hem onun daha büyüktü biçeri. Bunun 7,5 mu 7 mi ne? Onun 12 idi. 12 metre. Bir türlü takamadım. Her neyse arkadaşlar, ben bunu çiftliğin oraya götüreyim. Geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şuraya hemen aşağısı.
Burada başlatayım dedim. Şu ama çok sıkıntılı arkadaşlar. Buradan nasıl çıkartacağız motoru hiç bilmiyorum. Çok sıkıntılı bir yer. Şimdi öncelikle ben bir şunu çekeyim kenara. İnşallah taşırken bir sorun olmaz. Yoksa sıkıntı. Şuradan bir dönüş. Bu biçerin de sesi yok, o kötü. Birkaç tane aracın sesi yok sadece. Öbür türlü mod çok iyi. <clears throat> Şuradan başlayalım. Şu an ben 19. dakikadayım. Siz tabi 15 filan o civarlardasınızdır. Şuradan aldım mı? Aldım ya. Bu tarlayı almam iyi oldu aslında. Ama sürmesi var bir de. 2 tane ya da 3 traktörle filan sürerim ya. İkisini otomatiğe veririm, birini de ben. Bu tarlayı arkadaşlar yorumlara yazın arkadaşlar. İkinci bölümde mi sürelim bu tarlayı? Yoksa ben süreyim, ayarlayayım hatta her şeyini. Videoda öyle mi yapalım? Yoksa ikinci video tarlayı sürdüm olsun. YouTube'dan mesajlar geliyor. Onları aldırmayın. Şöyle. Hayır lan. Dökme. Az kaldı ya. Unu almamız iyi oldu. Arkadaşlar ben video dışı bir denerim öbür biçer döveri. Bir çalışırım almaya. O daha iyi çünkü 12 metrelik biçeri var. Hem <clears throat> alma kapasitesi de daha iyi. Bir onu deneyeceğim. Baktım alınmıyor, hiç uğraşmam. Bununla devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ben şuradan bir hızlandırıyorum. Hadi size iyi seyirler.
Arkadaşlar çok az kaldı. Burada devam edelim. Dediğim gibi arkadaşlar yorumlara yazın. Burayı video dışı mı ayarlayayım yoksa ikinci bölüm video olarak mı yapalım? Siz kararınızı verin. Şurayı da yaptık mı? Tamam. <clears throat> Tamamdır. Şimdi romorkları boşaltalım. Arkadaşlar romorklar 10 ton diyorlar da 10 tondan fazla alıyor bu romorklar. <clears throat> Baksanıza. <clears throat> Bitti. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Şu an bende 24 dakika, sizde kaç dakika bilmiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.